Bugün 29 Ekim 2020 Perşembe günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Ya Pasta Ye Ya Ekmek As başlıklı yazımızı paylaşacağız. Ya sev ya terk et sloganını hep yarısı boş kalmış bir bilmece gibi gördük. Kimi ya da neyi sevmeyenin nereyi terk etmesi isteniyor? Sevdiği halde kalbinden geçenleri biliyorum sen sevmiyorsun denilerek sevdiği yerleri terk etmeye zorlananlar ve onları buna zorlayanlar için ne diyeceğiz? Şimdilerde bu motto basitçe ve net olarak ya bizim partiyi veya Cumhur İttifakı'nı tabii, ya bizim partiyi sev ya da bu memleketi terk et şekline dönüştürülmüş durumda maalesef. Hele bir de istiklal için birlik, istikbal için dirlik mottosu var ki her okuduğumuzda yeni ve hatta yepyeni şeyler anlayabileceğimiz kadar derinlikli bir felsefesi var. İcat edene aşk olsun. Biz çok gerilerde kalmışız. Önceki gün partisinin grup toplantısında konuşan Devlet Bahçeli'nin bir prompter kazası sonucu düştüğü sempatik komik hali seyretmeyen ve Paris'te sokma yemenin ne demek olduğunu merak etmeyen kalmamıştır. Bahçeli'nin durumu kurtarmak için pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor izahı da seven, terk edemeyen ama ekmek de alamayan sefiller yiyebilsin diye askıya ekmek bırakan bir partinin lideri için pek yerindeydi. Ne de olsa yaş gününü 4 senede bir ve püskevit ve peksimetle kutladığı için yaşlanmıyor ve fosilden sayılmıyor. Hem yakında MHP ekmek askısına pasta ve sokma da bırakır artık. Ne de olsa çay ihtiyacı halloldu. Zira koalisyon ortağı AK MHP Cumhur'un başkanı da evine götürecek ekmek bulamayan yoktur ama yanında keyif çayı bulamayan olabilir diyerek nankör seçmenin kafasına talih kuşu niyetine çay konduruyordu geçenlerde. Bahçeli'nin şakacı üslubu o konuşmasında net görünüyordu. Aynen şöyle diyordu. Yönetim sistemimizdeki reform ülkemizin önünü açmıştır. Sistemsel aksaklıklar giderilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin daha muasır olabilmesinin önünde hiçbir engel kalmamıştır. Birilerinin önü açık ve uçtuğu da açık. Da neyse. Devamı daha ilginç bu konuşmanın. Bahçeli diyor ki, güçlendirilmiş parlamenter sistemi isteyenlerin nasıl bir tenakuzun içine düştükleri ortadadır.
Güçlendirilmiş parlamenter sistemi isteme hatasına düşen biz bile göremedik o ortadaki tenakuz çukurunu ve düştük işte. Vah bize. Şaka bir yana, istiklal için birlik diyen partinin liderinin o günkü şu beyanları kafalarındaki birliğin kimi kapsamadığını görmek için yeterlidir. Aynen şöyle söylüyor. Ha TKP, ha HDP, ha CHP. Bunlar arasında ne fark vardır? Türkiye'yi sokakta teslim almayı hedefleyen terörist Demirtaş'ı aynı üslupla öven bunlar değil midir? Birlikte anayasa yazmaya hazırlanan bunlar değil midir? HDP'yi MHP'ye tercih edecek kadar zıvanadan çıkan bunlar değil midir? Buradaki bu konuşmadaki birlikte anayasa yazmaya hazırlanan bunlar değil midir cümlesine de bilhassa dikkat etmek lazım. 11 Haziran 2011 seçimlerinden sonra Türkiye'yi tam demokratik yeni anayasaya kavuşturmak için esen bahar meltemlerinin tatlı havasını, hemen ardından esen MİT operasyonu rüzgarının ve 17-25 Aralık 2013 fırtınasının ve nihayet 15 Temmuz 2016 kasırgasının nasıl silip süpürdüğünü hatırlamak ve arka plandaki hedefi anlamak gerekli ve yeterli. Bilmem anlatabildik mi? Dedik bu yazımızda. Yazımızın altına Oğuz Yiğiter şu kısa yorumu yazmış. Fena halde kıskaca ve mengeneye alma operasyonu uygulanıyor gibi geliyor bana. Oğlan bizim, kız bizim diyerek her şeye hakkımız, her şeye hakimiz vehmine kaptıran Kaptan Köşkü sakinlerine ... İnşallah yanılan biz olalım demiş. İsmail Atak Cebecili, Allah Celle Celaluhu o 28 Şubat zalimlerinden milletvekili, özür dilerim, İsmail Atak Cebecili'nin yorumu şöyle. Sayın hocam, başlık ya pasta ye ya ekmek as ya sus ve bekle şeklinde olsaydı daha mı uygun düşerdi demiş. Hüseyin İlhan ise Allah Celle Celaluhu o 28 Şubat zalimlerinden milletvekili bayanın başını açtıranı dilini dolaştırıp rezil ederken acaba partililerden aklı başında olan yahut bu sıradan mı yoksa yaradan mı bize mesaj veriyor diye düşündüler mi acaba diyorum demiş. Bu yorumlar için teşekkür ediyoruz. Bu yazımızın ardından 30 Ekim 2020 tarihli yazımızda ya dilini ya ortaklığı kes başlığı altında şunları yazdık. Dünkü yazımızda iktidar ortaklarının formülünü yazdığı askıda ekmek ve kafada keyif çayı dilemmasını dillendirmiştik. Meğer gerisi de gelecekmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün meclisinde bir gazetenin askıda ekmek başlatmıştı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli cümlesiyle başlayan sorusunun eleştiri içereceğini anlar anlamaz soruyu yarıda keserek şu fırçalı cevabı yapıştırmış.
Bırakın Allah'ınızı severseniz ya. Böyle bir şey var mı Türkiye'de ya? Yani bugün evine ekmek götüremeyen biri var mı Türkiye'de ya? İnanıyor musunuz bunlara? Bazı şeyleri siz kendiniz çözün ya. Var mı böyle bir şey? Elhamdülillah bugün Türkiye her şeyiyle, asgari ücretiyle, maaşıyla çok çok ülkeleri geride bırakmış bir Türkiye var. Büyüme oranına bakıyorsun, şu anda dünyada en iyi noktada olan bir ülkeyiz. IMF'nin, OECD'nin ölçeklerine bakıyorsun, en iyi konumda olan ülke konumundayız. Ama bunlar hesap kitap bilmiyorlar. Soruyu soran MHP'den bahsediyor ama üsluba bakılırsa Erdoğan CHP'den bahsedildiğini sanıyor. Soruyu soran Devlet Bahçeli diyor. Erdoğan öyle bir gardını almış ki adeta ana muhalefet liderinin adını duyuyor. Dolayısıyla cevapları da ona göre geliyor. Bu durum muhtemelen eleştiriye tümüyle kapalılıktan kaynaklanan kaçınıcı bir ruh halini yansıtıyor. Yok eğer Erdoğan soruyu doğru anladıysa Devlet Bahçeli gibi matematik hileleri dehası sayılabilecek bir siyasetçiye bunlar hesap kitap bilmiyorlar demesi en azından ortaklık kültürüne aykırı olur. Zira o görünüşte küçük ortak 6-7 senedir derinlerden gelen ortaklık karını çok iyi hesap ve derinler adına tam tahsil ediyor. Bunlar basitçe yaşlılık ya da yorgunluk alameti denilebilir mi? Ehli bilir. Ama iki nokta önemli. Birincisi, bazı şeyleri bize sormaya gerek yok, siz kendiniz çözün cümlesi sözü kesilen bir gazeteciye söyleniyor. Dikkat buyurunuz. Soruyu lep demeden anlamış ve cevabını demir leblebiyle vermiş bir cumhurbaşkanımız var yani. İkincisi, askıda ekmek meselesi. Gerçekten milletimiz hamiyetlidir. Aç kaldım, ekmek verir misiniz diyene bir ekmeği ve yanında bir parça peyniri vermeyi reddedecek bir bakkal yoktur memleketimizde. Hem arkadan gram çay da fırlatmaz. Bu bir IMF ya da OECD meselesi de değil. Onuru sebebiyle el açıp dilenmeyen ama yatağa yarı aç giren insanımız yoktur inşallah. Mesela metruk evlerde elektriksiz ve susuz yaşayanlar bunu muhtemelen macera olsun diye yapıyorlardır. Ama adalette ve kalkınmada gelinen nokta itibarıyla geleceğe umutla bakamayan milyonların var olduğunu, bunun da asıl sebebinin ve sorumlusunun siyasi iktidar olduğunu bizce herkes biliyor dedik. Bu yazımızın altına yapacağınız yorumları da inşallah gelecek programda paylaşacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.